Ne nimetler vermiş Mevla, farkında değilsin ya. Onun için neyim var ki şükredeyim? En büyük nankörlük. Maalesef bugün çoğu bu modda. Şükürsüzlük var. Nankörlük var. Durumundan, halinden asla memnun olmuyor. Yani bu zengini de böyle, fakiri de böyle. Herkes böyle bir şikayet edecek bir şey buluyor ya. Nimetlere gark olmuşuz, haberimiz yok. Nimetlere gark olmuşuz, daha da diyorsun ki neyim var diyorsun. Bak deminden beri burada sohbet ederken oturduk, siz de oturuyorsunuz. Nefes alıp veriyor musunuz? Veriyorsun. Hadi bir 5 dakika nefessiz, havasız kal da görelim bakalım yaşayabiliyor musun? Nefes alıp verdiğinin farkında bile değilsin ya. He? Böyle bir nimet vermiş Allah-u Teala. Alamasan yaşayamazsın. Nefesini aldın, veremesen yaşayamazsın. Ve bu bedava değil mi? Mesela elektriğinden, doğalgazından bir düşün yani. Bu elektrikler yanıyor. Fatura ödüyor musun? Su kullanıyorsun. Fatura ödüyor musun? Tabii kullanıyorsun. Ha, faturanı ödemesen suyunu keserler, elektriğini keserler. Doğalgaz meselesi işte Rusya-Ukrayna savaşı meselesinde efendim Avrupa'ya bir ara Rusya ne yaptı? Doğalgaz göndermedi. Orası efendim bayağı bir sıkıntılar çektiler yani. Yani bak adamın elinde ya, istediği gibi hareket ediyor. Petrol ne yapabilir? Efendim kısabilir, açabilir. Peki hava hortumları kimin elinde? Mevla'nın elinde. Bir efendim bu hortumları bir kapatsa yapabilir mi? Yapabilir. E peki şimdi Allah muhafaza bir de bu havayı Amerika'nın, efendime söyleyeyim, İsrail'in bilmem kimin eline verseydi bir ambargo koyar her şeyi yaptırırdı ya. Gavur olurdu bütün millet Allah muhafaza yani. Bedava. Farkında mısın? Nefes alıp verebiliyorsun yani. Nefessiz kalsan ne olacak? Ya adam ciğerleri patlamış, ciğerlerinden ameliyat olmuş. Şöyle derin bir nefes çeksen başka bir şey istemiyorum diyor. Bak o kadar nimet var ama adamın derdi ciğerlerinde. Senin böyle bir derdin var mı? Yok. Rahat rahat nefes alıp veriyorsun. Ben de burada hem anlatıyorum, hem nefes alıyorum, hem nefes veriyorum. Ama otomatik olarak bu işler oluyor. Nefesi aldın. Nerelere gidiyor? Ne yapıyor? Ne ediyor? Biliyor musun? Suyu içiyorsun, gerisine karışmıyorsun ya. Nereye gitti? Ne oldu? Ne bitti? İdrara mı karıştı? Göze mi gitti? Kulağa mı gitti? Tere mi gitti? Karışıyor musun? Heh. Benim ne nimetim var diyorsun ya. 5 dakika havasız duramazsın. Bundan büyük nimet olur mu? Rahat rahat nefes alıp alıyorsun, veriyorsun. Bu bile şükür gerektiriyor. Ya Rabbi sana şükürler olsun ya Rabbi. Evet arkadaşlar.
Hani bir kadın kucağında çocuk var. Birinden yardım istiyor. Ne olur dedi bana yardım et dedi çocuğum falan aç bir ilaç dedi. Adam da bir altın çıkardı. Kadının gözü parladı tam alacak. Adam şöyle çekti. Dedi ki altını vereyim ama çocuğun dedi elini bana verirsen dedi. Elini kes bana ver altını vereyim. Ne diyorsun sen ya dedi. Dedi elini kes bir kese altın vereyim dedi. Ya sen ne diyorsun adam delirdin mi? Hadi neyse dedi serçe parmağı da razıyım dedi. Kadın da dedi ki ulan bu adam delirmiş herhalde dedi. Kaçtı gitti. Sonra adam ne dedi? Bu nasıl fakirlik ki bir serçe parmak bir kese altından kıymetli. He? Sen kendini düşün şimdi. Senin de parmağın var, elin var, gözün var. Ya adamın böbrekler iflas etmiş, böbrek arıyor tırım tırım. Kalbinde sıkıntı var, kalp duvarları şey olmuş, aşınmış, tahriş olmuş, tahrip olmuş. Kalp nakli bekliyor. Anlıyor musun? Ey gidi arkadaşlar, ne nimetler vermiş Mevla farkında değilsin ya. Onun için neyim var ki şükredeyim? En büyük nankörlük. Bak Mevla ne buyurdu estağfirullah. Ve atâkum min kulli mâ seeltumû. O Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri istediğiniz şeylerin hepsinden size verdi. Yani neye ihtiyacın varsa verdi. Bir düşün bakalım neye ihtiyacın var? Eşrefi mahluk olarak yaratmış. Allah gözünü bir yere koymuş, burnunu, ağzını, kulağını hepsini bir yere koymuş. Sen bir değiştir bakalım. Yani gözüm şurada olsa mesela. He? Şundan daha güzel bir şekil şemal bulamazsın. Bir akıl vermiş ki, he? Bütün efendim hayvanlardan seni ayıran bir özellik. İstediğiniz şeylerin hepsinden size verdi. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Eğer Mevla'nın verdiği nimetleri saymaya kalksanız la tuhsuha, sayamazsınız. Niçin? Saymayı biliyoruz. Sayamazsınız çünkü o kadar çok ki. O kadar çok. Ve hatta niye sayamazsın biliyor musun? Çokluğunu da bir kenara bırakalım. Haberin yok. O nimetten haberin yok. Nimet olduğunu bile bilmiyorsun. Belki gün gelecek anlayacaksın. Çok evvelce hani bir sohbette de arz etmiştim. Bizim bir yakınımız kalp ameliyatı olunca İslam'a da yakın değil. Onu da ziyarete gitmiştim. Bana ne dedi biliyor musun? Dedi ya hocam ben dedi şeye çok şaşırdım. Bypass ameliyatı olmuş. He? Efendim damarını ayağındaki damardan kesmişler. Ne yapıyorlar? İlave yapıyorlar ya. Çok etkilenmiş ondan. Diyor ki yani diyor Allah diyor ayağıma diyor istepne koymuş. Ve diyor bunu diyor ilk insanda da vardı. Orta Çağ döneminde de şu dönem bu dönemde de ama o dönem bypass ameliyatı var mıydı? Yoktu. Yani şimdi o dönemin insanlar bugün bile yani sana ne istiyorsun Mevla vereceğim dese ya Rabbi ameliyat olursam ayağıma bir de damar koy diyebilir misin yani? Bilmiyorsun ki.
Kurban olduğum Rabbim, kainatın Rabbi olan Allah'ın gücünü, kudretini anlayabiliyor musun? İlk insan Adem Aleyhisselam'a koyuyor. Yani şöyle değil. Ha zaman geldi ben bunlara bir bypass ameliyatı kabiliyeti vereyim. Şimdi bypass kabiliyeti verdim ya. Bir de şimdi yani efendim damarlar tıkanır bilmem ne. Ayağına da bu damarı koyayım. Öyle değil ya. He? İlk insanda olan her şey sende de var yani. Ama boyu büyüktür, küçüktür, kiloludur, değildir ayrı dava. Ha işte bak. Yani Mevla'nın verdiği nimetlerden haberimiz yok ki sayabilelim. Mesela diyaliz hastasını görmeden böbreğinin varlığından haberin olmaz. Ne demişler biliyor musun? Hastalık nedir? Bak şimdi oturuyorsun. Bir rahatsızlığınız var mı mesela? Yok. Kulak kesilmiş dinliyorsun, Allah razı olsun. Ama diyor ki hastalık nedir biliyor musun? Bir uzvunun, organının varlığını hissediyorsan anla ki hastasın. Nasıl yani? Şuram çok ağrıyor diyorsun. Midem rahatsız. Ciğerlerim, bak görüyor musun? Ağrı olunca, sıkıntı olunca bütün canın orada. Dişim ağrıyor. Halbuki dişlerin orada durduğunun farkında değilsin. Böbreğinin, ciğerinin, midenin farkında bile değilsin. Tıkır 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 işliyor. Ağrı yok ya, problem yok. Ama ağrı olunca aklın fikrin orada. Görüyor musun? Bir böbrek diye bir şey var ama diyaliz hastasını görünce meseleyi daha iyi anlıyorsun. Haftada 3 defa gidiyor. 4 saat. Diyaliz makinesinde kanı alınıyor, temizleniyor, tekrar veriliyor. He? Diyaliz makinesi 110 kilo. 4 saatte 75 litre kanı temizliyormuş. Ama böbrek 150 gram. Yumruk kadar. He? Yumruk kadar Allah-u Teala makinayı koymuş. 1500 litre kanı ne yapıyormuş? Süzüyormuş. Kandaki zararlı atıkları idrarla vücuttan atıyor ve bundan da 2 tane var. Ya sen suyu içiyorsun, gerisine karışmıyorsun ya. Domatesi yiyorsun, gerisine karışmıyorsun. O domates nereye gidiyor? Kana mı karışıyor? Kanda neler var? Kanda neler var değil mi? Bir kan tahlili yapınca görürsün. Ben şimdi bir kan tahlili yaptırdım. Ne değerler var, neler var. Al yuvarlar, ak yuvarlar, trombositler, hemoglobin, efendim hematokrit. Şu değerden bu değere kadar olacak. Şu biraz fazla olursa sıkıntı var. Allah Allah. Bildiğin kan ya. He? Bu kadar önemli. Kan demek can demek. Neyle oluyor bu? Yemekle. Domatesle mesela. Peki tıp bu kadar ilerledi ya. Bir fabrika kurun, kan fabrikası. Domateslere dayayın, kan yapın. Yok, onu senden alacak. Sen vereceksin onu. Allah öyle bir fabrika yapmış ki he, ancak sen onu üretebiliyorsun. Görüyor musun? Hiçbir şeyin yok muymuş ya?